Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle bu mutfak setini tanıtacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi hemen açıyorum kutusunu. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şöyle bir şey çıktı. Şöyle yere koyayım. Sonra şöyle malzemeleri malzemeler çıkıyor. Evet. Şöyle ben çıkarıyorum. Siz iyice görün. Şöyle bir şey. Hı, şöyle bir de onun, onların üstüne yapıştırmaya. Ne kutumuzu ilk önce bir şöyle koyacağım. Sonra gördü, yani gördüğüm kadarıyla şunu ilk önce bir şöyle yapacağız. Bunu yaptıktan sonra şurasına bir şey geçiyor. Hı. Şunları arkadaşlar ilk önce bir şunu şey, tak, takmaya çalışıyorum. Evet. Bu da fırın olarak şey oluyor. Hı. Evet. Olmuştur. Diyeceğim ama hayır. Bunu demek ki anladım arkadaşlar. Bu çıktı da şu çıkmadı. Heh. Şunu aşağıya takalım. Taktık aşağıya. Sonra bunu da aşağıya. Yani ben bunu kullanma kılavuzu gibi görüyorum. Hı. Sonra bu şöyle oynamaması gerek ama olsun. Sonra arkadaşlar bunun üstüne sonra tezgah bir şey. Bir dakika. Ben bunu şöyle bir ters yapıp da bakacağım.
Bu böyle. Şöyle. Sonra stickerlar yapıştıracağız. O yüzden şimdi çok şey yapmıyorum. Sonra bu var. Ha, anlaşıldı. Şu buraya takılıyormuş. Bir dakika. Oldu mu? Olmuştur bence. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bunu şöyle takacağız. Ama onu takmadan şunu, bunu bile çıkaracağım. Çünkü arkadaşlar şöyle yapacağız. Baktım olmadı. Ama bunu buraya. Evet, anlaşıldı. Bu buraya giriyormuş. Ama numaraları dönmüyor. Bilmiyorum neden dönmüyor. Sonra şunlar falan takılacak. Ama he, ben de biraz eksik bir şey var zannettim. Bir dakika. Ha. Bu buranın değilmiş. Bu buranın. Arkadaşlar biz yaptık. Çok zordu. Ben yardım aldım. Şöyle fırınımız açılıyor içi. Böyle. Şöyle tabağımız var. Çok şirin. Arkadaşlar en çok zorlandığımız şey musluk. Arkadaşlar Mersin musluğun altında şey vardı. Onu kesmek gerekiyormuş. Biz kesmeden denedik ama olmadı. Sonra kestik, oldu. Şuralara e, kartona gibi dizdik ve çok güzel oldu. Şöyle tabağa. Bunları hep kendimiz yapıştırdık.
Şunları, şu kelebekleri, şu bardaktaki şöyle prenses yazan, prenses bence yazan şeyler. Şurası çıkı çıkı veriyor. Bir şey olmaz. Arkadaşlar benim videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve kanalıma abone ol <clears throat> olmadıysanız hala olmayı unutmayınız ve yorum yazmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.